Konuşacağız. Mehmet Ali'yi de aramaya devam edeceğiz ama Cansu ile ilgili konuşacağımız yine bir iki mesele var. Telefon hattındaki iddia sahibi çok enteresan bir şey söylemişti. Biraz onu dinlemek istiyorum ben çünkü. Dedi ki az önce, beyefendi hatta mısınız? Evet, Mustafa Bey'in ağır kumar oynadığını ve kıza bir şey yapmış olabileceğini ve çok tehlikeli bir adam olduğunu söylediniz.
Hattayım Didem Hanım. Evet.
Neden tehlikeli Mustafa Bey?
Evet, doğru. Neden konuşuyorum? Çünkü Ödemiş'teki o yaşayan insanlar hepsi tehlikeli. 13 sene oturdum ben orada.
Ama hayır, bir şey söyleyeceğim.
Genelleme yapamazsınız ki.
Bakın bir genelleme oradaki bütün Ödemişleri bunu söyleyemezsiniz ama çok sıkıntılı durumlar yaşanıyor diyebilirsiniz.
Yani şimdi böyle genelleme Ödemiş olarak herkes şey mi yani? Ha.
Siz bana şunu söyler misiniz?
Yani tamam doğru.
Siz Mustafa Bey ile ilgili ne biliyorsunuz? Bana onu söyleyin.
Ne biliyorum?
Hı.
Kumar oynadığını biliyorum.
Yalan söylüyorsun.
Tutumlu bir insan olmadığını biliyorum. Ve o kızın kaybolmanın sebebi de karı koca.
Hı.
Ya öyle mi? Sen benim hayatımı çok güzel biliyorsun madem, anlat.
Bir. Ben 13 sene oturdum Ödemiş'te. Efeler Konut'ta bilirler kendileri.
Anlat.
Cezaevinin karşısında. Adalet Bakanlığı'ndan emekliyim ben. Bir ikincisi, yani demek istediğim ne biliyor musun? Benim şüphem bu. Çünkü ben oradaki insanlarla hiçbir zaman fazla muhatap olmadım. Ben İzmirliyim aslında.
Anladım. Tamam beyefendi, diyorsunuz ki tehlikeli, yani kızına bir şey yapmış olabilir derken yani ne yapmış olabilir? Öldürmüş mü olabilir yani, anlamadım tehlikeden.
Allah
Niye öldürsün?
şimdi öldürmek değil, öldürmek, hayır hayır, öldürmek anlamında demiyorum ben.
Hayatta her şey olabiliyor da.
Yani komada basabilir de, verebilir de.
Ya siz bu kadar yalan demişti. Senin kim olduğunu çıkaracağım ama. Ya da sen verdin maddiyi. Olabilir.
Ha.
Siz alıştırdınız.
Ha.
Cansu İzmir kaçmadan önce madde kullanmıyordu. Temmuz'da bir kaçtı. O zamandan beri madde kullanıyor. Biz onu İzmir'den getirdik. Vücudunda ne kadar madde vardı?
Ben bak bayan, ben
Siz kullan yapabiliyorsunuzdur. Ben buraya kızımı aramaya geldim.
Birbirinize tamam.
Didem Hanım'la konuşuyorum.
Ha, bayan Didem Hanım.
Seninle konuşmuyorum.
Didem Hanım'a konuşun da dürüst konuşun.
Ya Allah Allah.
Dürüst konuşun.
Demek ki doğru konuşan anneannenin dediği doğru.
Yok ya.
Anneannenin dediği doğru.
Ama Sabriye Hanım, Mustafa Bey, beyefendi tam teşekkürler. Sizin gibi beyefendi gibi bize onlarca telefon geliyor. Sizin Ödemiş'te ciddi kumar oynadığınızla ilgili çok ciddi ihbarlar geliyor yani.
Ablacığım ben de diyorum ki karşılaşalım diyorum. Ha. Ödemiş'te buyurun ekibiniz de Ödemiş'te araştırsınlar.
Peki ben sevgili Ödemişlere sesleniyorum.
Gitsinler yani. Heh.
Mustafa Bey'i tanıyorsanız, beyefendi gibi onun tehlikeli bir insan olduğunu ya da kızına şey yapmış olabileceğini düşünüyorsanız, çok ciddi kumar oynadığı ilgili ihbarlarınız varsa lütfen bizi arar mısınız? Telefon ihbarlarımız ekranda duruyor. Ben sizin Ödemişlerin telefonunu bekliyorum. Evet. Onların vicdanına sesleniyorum. Bir genç kız 15 gündür ortalıklarda yok. Tek bir ses bile vermedi şu ana kadar. Dolayısıyla umarım hayattasındır Cansu.
Neredeyse bir ilk
İnşallah.
İnşallah.
yani bu programda.
Nasıl?
Bir şey konuşabilir miyim?
İlk defa böyle bir şey oluyor programda.
Ya ilk kez evet böyle bir şey olur.
Bir şey
15 gündür
Ben
konuşabilir miyim?
ses çıkmaz.
bir şey konuşmadım. Ben Elveda Hanım'a, Elveda Hanım, beyefendi dedi ki çocuğun başına bir şey gelmesinden babası ve annesi sorumlu. Anneannesi olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben korkuyorum çocuğun başına bir iş geldiğinden. Sağ salim bulunmasını istiyorum.
Öyle mi? Bir şey gelmiş olabilir mi bu? Allah korusun.
İnşallah olmasın yani. Öyle bir şey olmasın.
Ya biri çocuğu öldürmüş mü diyorsun?
Çünkü ne zamandan beri o kadar arıyoruz, söylüyoruz bak telefonlarda olsun, canlı yayında bir ses gelmesi lazım yani.
Peki Mustafa Bey, beyefendi bir tane telefondaki ihbaratını alacağım ama siz neden anneannenin yanına gitmesini istememişsiniz? En son bir anneannenin yanına gitmek istemiş. Elveda anama çocuğu götüremezsin.
Evet, ben getirecek oldum. Garajdan aradım, otogardan.
Neden?
Ne zaman istemiş?
Elinden gelen arkana koyma dedi bana.
Bir onu sorayım.
Ne zaman soruyor Mustafa Bey, ne zaman diyor?
Heh.
Ne zaman?
Ne zaman istemiş?
Ödemiş'e gezmeye geldim zamanda.
Çocuk Mart ayı falan mıydı?
Ondan sonra çocuk kayboldu.
Hayır hayır.
Mart değil.
Bu sene.
Sait evlenmemişti. Hayır.
Nisanlarda olacak.
Evlenmemişti Sait.
Ağustos, Nisan arası olacak.
Yani ben çocuğa ben bakmak istedim ya da benim yanıma gelsin kalsın. Sizde çok da fazla rahat değil.
Şimdi bir saniye Didem Hanım, onu da açıklayayım. Onun yanına bıraktım tedavi yaptırdıktan sonra. Onun yanından da oradan kaçtı.
Evet, tokat vurdu.
Hala yayında mı arkadaşlar?
Yani şimdi oradan da kaçtı.
Halanın da bir iddiası var. Aslında halayı bir bakalım mı? Hı.
Benim yanımdan kaçan bunun yanından da kaçıyor.
Ben her şeyi açayım artık. Her şey. Ben çünkü okuldan tedavi gönderdim, okuldan şey yaptım. Benim hastanede bir tane arkadaşım var. Ses kaydını açabilir miyim?
Birazdan açarız da onu.
Tamam.
Ama ses kaydı tabii izinsiz alındığı için hukuken veremem.
Evet.
Ama Dilek Hanım da diyor ki o, bizim yani Cansu'ya asıl benim annem baktı. Elveda Hanım bakmadı. Nereden çıkartıyor diyorsunuz değil mi? Doğru mu biliyorum?
Hayır, hayır.
Dilek.
Evet öyle, annem büyüttü hadi.
Kesinlikle kalmadı Dilek. Hiç yalan söylemeyin.
Kaldı. Kaldı.
Ya annem büyüttü Gülten teyze
Hiç kalmadı fazla.
Kaldı.
Çoğunlukla bende kaldı.
onu. Bunu her türlü annem de sana kanıtlar.
Kaldı.
Annem büyüttü o çocuğu.
Yengenle abin gelmezdi.
Biz...
Bir ay boyunca çocuk dedi ki 6 yaşındaydı. <laughs> Baba neredesiniz siz bir aydır? Ben gün sayıyorum dedi.
Anne okulu gitmediği zaman geliyordu seni.
Daha Cansu canlı çıksın inşallah da bunları söylesin. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ya annem de söyledi zaten bunu.
Ya kayınvalidem dedi kaldı.
Annem de şey yaptı.
Babası yalnız gelmişti, daha iyi bilir yani.
Çocuklar.
Çocuk da 6 yaşındaydı.
Ya şöyle bir şey konuşabilir miyim?
Bahçe evim vardı, çay demledik içiyorduk da.
Bir dakika Dilek bir söylesin. Dilek senin annen mi babaannen mi bakıyordu çocuğa? Mustafa senin annen mi bakıyordu?
Evet baba, birlikte büyüdük işte.
Evet.
Cansu ile benim aramda fazla bir yaş olmadığından
Birlikte
Şöyle
annem.
büyürler zaten.
bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, bir Dilek konuşuyor ya, bir söylesin. Yani hep sizin yanınızda mı okula gitti? Sizin yanınızda mı
Evet.
Evet.
büyüdü?
Evet.
Bizim yanımızdaydım Cansu.
Onun yanında okula gitti.
Çünkü aynı ev, aynı bahçe içinde duruyorlar da onun için diyorlar yani.
Ben benim yanımda.
Şöyle bir şey değil.
Ha.
Benim evim ayrı olduğu için, başka mahallede olduğum için yani.
Dilekçim bir dakika ben bir şey açıklayacağım. Bir şey açıklayacağım.
Açık. Aa hayret, açıklayacaksın. Ha söyle.
Şöyle bir şey. Rahmetli benim amcam vardı. Eşimin amcası Hasan amca. Cansu onları görünce ben amcamdan gideceğim.
Onlar da giderdi. Ayşe yengemlere.
Siz zaten kayınvalideyle aynı bahçede ya
Ha evet, aynı bahçe,
Aynı bahçenin
aynısınız.
aynı.
içinde duruyoruz yani.
Aynı yerdeler yani.
Ama o zaman bu beraber büyüttük anlamına gelmez yani.
Hayır.
Hayır hayır. Şöyle bir şey,
Zaten onlar zaten beraber büyüdü yani.
okul kapanınca annemin yanına giderdi. Okul açılınca bizim yanımızda durardı.
Şimdi Cansu'nun
Annem devamlı büyütmedi. Devamlı büyütmedi annem.
bir mektubu var.
Tamam.
Neler yazmış orada ya? Bir gelsin ekranlara. Getirsene Aslı.
Hayatı acı çeke çeke anlıyormuş. Küçükken hayat çok güzeldi ama insan büyüdükçe dertleri artıyor. O dertleri arta arta o yükü kaldıramıyor. Hayattan öyle çok yoruluyor ki içinde o dert koskocaman büyüyor. Küçük olmak varmış. Ama benim küçüklüğümde de dertlerim çoktu. Beni bu dünyaya acı ve dert çektirmek için getirmişler. Hayallerim vardı. Benim hayallerimi bile öldürdüler. Ben ne yaptım da bu kadar acım var? Dimdik durmak istiyorum ama olmuyor. Ne yapsam olmuyor.
Bu mektup ne zaman biliyor musun? Geçen sene.
Ne zaman yazdığı önemli değil. Çocuk
Geçen sene.
İçeriğine bak, içeriğine.
diyor ki hayallerimi öldürdüler diyor.
<laughs> Allah Allah.
Biz yapmadık bir şey.
Hayallerimi öldürdüler diyor.
Biz yapmadık.
İnsan hayatı acı çeke çeke öğreniyormuş diyor.
Kim yaptı?
Evden şöyle bir şey, ben çarşıya gidiyorum diyordu, gelmiyordu. Arkadaşlarına soruyordum, sen ne yapacaksın, sen ne karışıyorsun, öyle bir şey diyordu.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sizin oğlunuz Sait var ya. İyi misiniz Ebeda Hanım?
İyi.
Evet.
Mektup yüreğimi sızlattı benim. İçim sızladı. Herkes ana buradaki herkes düşünceli düşünceli söyleyebilir ama içim sızladı.
Herkesin içi sızladı. Ya ben inanamadım. Yani çok çocuk ağır depresyonda. Neler yaşamış? Kim bilir neler yaşadı acaba?
Ali Baron'un yanında olmasını tahmin ediyorum. Çünkü o saklayabilir. Çıksın bağlansın. Bağlansın, ben onun evinde buldum zaten.
Sabriye hala farkında değilsin biliyor musun?
Anne sen de boşu boşuna ağlama şurada, biz de üzülüyoruz.
Konuşma. Ben seninle konuşmuyorum. Ben senin annen miyim?
Ben zaten hiç konuşmuyorum zaten.
Anne değilsin dedin sen.
Yarısını açıyorsun, ondan sonra ağlamak giriyorsun ya.
Ben senin annen değilim. Bitti. Konuşma. O benim duygum. Senin değil.
Ha, tabii.
Sen de duygulan, sen de ağla. Herkes ağlayamıyor öyle.
Tabii ben düşünüyorum. Ben okuldan aradım, yanında mıydın?
Düşün. Düşündüğün için böyle oluyor.
Gece gündüz aradım. Bir kere geldin mi?
Heh, aradınız, arıyorsunuz.
Geldin. Geldin. Çok geldin ya.
Ben polis değilim ki.
Çok geldin.
Gelip de arayayım sizle.
Çok geldin. Telefonları yarısını söylesem şaşarsınız.
Hı. Yazıklar olsun. Başka bir şey değil.
Çok geldin ya.
Ama annen senin o Sabri. Niye bu kadar öfkelisin annene?
Evet ya, anlamıyorum.
Ya bir zaman geldiği zaman sinirimi bozuluyor.
Sen söylediklerin ne acaba?
Annen.
Annene
Bir kere
Kızım
kullandığın kelimeye biraz dikkat
geldim artık.
seninle konuşmaya gelmedim Didem Hanım.
et bence bak.
Ben Cansu bulmak için geldim.
Tamam bulunsun.
Ben onlarla konuşmak istemiyorum. Onlar benim istemiyormuş. Bitti yani. Onlar bitirdi.
Bulunsun. Ben de bulunmasını istiyorum zaten.
O konuşmasın.
Anneni istemiyor musun sen?
Neyse Cansu bulunsun. Cansu arasın konuşsun.
Siz bakın, siz benim misafirimsiniz.
Evet, ben sizin için geldim.
Tamam.
Cansu için geldim.
Sonuçta
Bulunsun.
Ben sizin misafirinizim.
Ben bulunmasını istedim, öyle başvurdum.
Cansu'yu da çok sevdiğini görüyorum yani.
Cansu'yu hepimiz seviyoruz zaten. Onun için buradayız zaten.
Ben zorladım seni de öyle başvurdunuz.
Ha tabii canım.
Evet.
Aa öyle mi?
2 seneden beri söylüyorum.
Tabii.
Kayboldu sene bulunsaydı, başvurulsaydı daha çok bulunacaktı.
Ben başvurdum. Ben başvurdum.
Başvurulmadı.
Ben başvurdum.
Sen olanı bilmiyorsun. Açıklayayım mı burada kanala da?
Ben her şeyi biliyorum.
Her şey.
Ne açıkla ne?
Ben başvurdum. Evet, çekim geldiler. Bir kanalda. Benim şeyim oldu. Şöyle bir şey ben yaptım. 14
Neyse ona ilgilenmiyorum. Başka kanalı ne yaptı bana ne yaptığından. Ama şu bak şunu söylüyorum.
Şubat'ta buldum.
Senin kızın burada hayallerimi bir öldürdüler. Ben ne yaptım? Ali Borazan'ın yanındadır. Çocuk diyor ki acı çeke çeke anlıyormuş. Yani bilmem neyin neresindedir. Ya zaten arıyoruz.
Yok ne zaman yazmış o mektubu?
Yok ne zaman yazmış.
Bilmiyorum onu. Onu bilmiyorum.
Ya siz bu çocuğu gerçekten seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Sevmemiş olsak niçin
Vallahi
Burada ne
arayalım?
bana hiç o duygu geçmedi.
işimiz var?
Vallahi özür dilerim ama Mustafa.
Bana hiç geçmedi.
Yani bir hafta sonra geldin. Yani hepimizin babası var, annesi var yani.
Ne yapayım?
O beğenmedin annenle kayınvaliden geldi bak, senden önce geldi buraya.
Ben de Ha?
Tamam, onun geldiğini biliyorum ben zaten.
Yani senden önce geldi yani bir baba olarak buraya herkesten önce gelmen lazım. Kızını arıyorsan eğer gerçekten.
Bir kızına seslen madem öyle. Bak şu hangi kamera şeyin Mustafa'nın arkadaşlar. Bak kırmızı yanıyor ya. Hadi bir duygularını bir görelim. Ne hissediyorsun kızına karşı?
Kızım eğer sesimizi duyuyorsan ne olur kanala bağlan. Ya da çık gel buraya. Çık gel yani.
Hepsini konuşsun.
Ne var ne yok her şeyi sen kendin açıkla burada yani.
Açız.
Yani bekliyorum yani. İlla ki izliyorsunuz. İlla ki görüyorsundur yani.
Ha, peki bakalım.
Ne olur çık gel yani.
Bakalım babasının bu çağrısına nasıl yanıt verecek? Ya ben olsam bu çağrıda hayatta gelmezdim mesela.
İnşallah karşılıklı.
Neyse. Şimdi Gaziantep'teki anne babaya geçelim. Çocuklarının başına, Mehmet Ali'nin başına ne geldi? Bütün iddiaları konuşacağız. Gaziantep'ten Funda